Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Samet.
Ben de Umut.
Bugün size arkadaşlar ne yapıyoruz Umut?
Parkur çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün ne silah var ne arena oynayacağız arkadaşlar, ne vs atacağız. Normal parkur oynayacağız arkadaşlar. 50 tane geçmemiz gereken yer var arkadaşlar. Çok uzatmadan başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, İlk parkurla başlayalım arkadaşlar. Eğer arkadaşlar severseniz daha devamı gelir, değil mi Umut?
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar geçiyoruz. Ben konuşmaya giriş videonun girişini yapana kadar arkadaşlar bunların ikisi de geçti. Öndeki Umut mu?
Evet.
Öndeki Umut, ortadaki Uğur, en arkadaki de benim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu anda 45 tane geçmemiz, hatta 44 tane geçmemiz gereken yer var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam bu yerde gözüküyor arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz. Arkadaşlar. Şu anda 43 kaldı. Evet arkadaşlar. Geçtik. Bu kırmızılara dokunursak mı yanıyoruz Umut?
Evet.
Yani bu parkuru önceden Umut oynadığı için Umut biliyor, değil mi Umut?
Evet.
Biliyor arkadaşlar.
Bu parkur çok kolay.
Kolay diyor arkadaşlar ama bunun daha zorları var arkadaşlar. Eğer kim istersek yani öteki videolarda da oynarız, değil mi Umut?
Evet.
Bu parkurlardan daha zorları var arkadaşlar. Onları da oynarız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan da geçelim. Şuradan şöyle. Bunlar dönüyor mu?
Onlar dönüyor.
Dönüyormuş ya. Hayır. Hayır ya. Buradan şöyle. Geçelim arkadaşlar. En öndeki Umut sen misin gene?
En öndeki benim.
En önde Umut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Umut biraz yavaşlasan iyi olur. Beraber aynı yere yani yavaş gidersen daha iyi olur. Çünkü
Aa bak ben burada zıplıyorum, görüyor musun?
evet görüyorum. Ta Umut nereye gitmiş arkadaşlar.
Ben de sana
Biz videoya girişi yapalım falan derken Umut direkt <coughs> kusura bakmayın arkadaşlar, başladın değil mi Umut?
Hı hı.
Şu anda Uğur'u geçmek üzereyim.
Arkadaşlar. Hayır. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar ya, hastayım. Biraz da o yüzden öksürüyorum diyecektim ya, gene kaçırdım ya. Gördüğünüz gibi. Yat. Şuradan yatarak geçeceğiz. Şuradan kalkıp buradan direkt atlayacağız. Değil mi Umut?
Evet.
Gördüğünüz gibi zıplayarak geçiyoruz. Şu anda 22. yere de geçtik arkadaşlar. 23. yerde bitmek üzere, bitti hatta. Hayır. Evet, şuradan. Şuradan da şöyle. İncecik yerden geçiyoruz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan da böyle gidiyoruz. Asansörden gibi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan geçiyoruz. Şu anda 28, 29.'yu da bitirdim. 30.'yu bitirmek üzereyim arkadaşlar. Ve 30. bitti. Buradan bunu öldürelim. Ve gördüğünüz gibi hayır. <coughs> Sersemle diğer karakter. Yoldaş. Değil mi Umut?
Hı hı.
Bunları yapmayalım. Bak gene yavaşlatma aldı ya. Normal. Normale döndük. Karakterimize. Geçtik. Motor sesi duyuyorum. Motor mu var ileride?
Evet.
Parkuru dediğim gibi arkadaşlar videonun başında da Umut önceden oynadığı için biliyor bu parkuru.
Abi Uğur bitirmek üzere.
Uğur bitirmek üzere misin? Uğur ne ara gitti?
Uğur vallahi beni de geçti.
Uğur bayağı hızlanmış arkadaşlar ya. Şu anda 38. 39.'yu da bitirecektim ki tutulmadı ya. Gördüğünüz gibi geçiyoruz. Evet arkadaşlar.
Hayır.
Ve 40 oldu. Hayır.
Kırmızı oldu mu yanıyoruz arkadaşlar. Yeşil oldu mu geçiyoruz. Evet, asansör. Şu anda 10 tane yer kaldı arkadaşlar. 10 tane yeri de geçersek parkur bitiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Ben burada gördüm, oraya yaklaştım.
Ve arkadaşlar Uğur'dan ben en arkadayım arkadaşlar ya. Değil mi Umut?
Hı hı.
Olsun arkadaşlar ve uçalım. Güzel güzel bir parkur ama arkadaşlar ya. Motor yani değişik değişik şeyler var değil mi Umut?
Evet.
Arkadaşlar. Şuradan da geçelim. Bu arada arkadaşlar videomuz hayır. Heh. Arkadaşlar videomuz 6,5 dakika oldu. Ve 10 dakikadan az olursa belki küçük bir maça daha gireriz değil mi Umut?
Evet. Hayır.
Ve şuradan. Şu anda son 2 tane yer kaldı arkadaşlar. Oraya da geçebilirsem diyecektim ki hayır ya. Şuradan. Ortadan.
Hayır ya. Hayır arkadaşlar.
Hayır. Tam sona gelmiştim ya. Ama arkadaşlar kim bitirdi?
Uğur'da ikimiz aynı anda.
Uğur birinci, ben ikinciyim. Umut sen üçüncü oldun. Ne düşünüyorsun?
Neden ben üçüncü oldum?
Bilmiyorum ki. Kazanan puan 49 arkadaşlar. Hayatta kalmamız 436 saniye. Ve arkadaşlar hemen ayrılalım arkadaşlar. Lobiye gelelim. Ondan sonra da videonun sonuna gelelim arkadaşlar.
Gelelim.
Gördüğünüz gibi geliyor arkadaşlar. Ve gelin. İstek atıyorum size, gelin. Geldiler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Umut geldi. Uğur gelmiyor arkadaşlar. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer severseniz bu parkur serisi gelir diyoruz arkadaşlar. <coughs> Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.
Bye.
Bye. Görüşürüz. Like atmayı Abone olmayı Ve görüşürüz.
unutmayalım. unutmayalım.